Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PKXD'de arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim. Bu part 2. Azıcık soru aldım. Bu arada niye tipim böyle dersiniz? Ben PKX'de kötüyüm arkadaşlar. Sadece tipim o yüzden böyle. Benim düşmanım oyunda. Boy hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neyse başlayalım. Birincisiyle başlayalım. Bu arada bana herkes Işıl diye seslenebilir. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda gözüküyor soru zaten. Birinci en sevdiğin yemek ne demişsiniz? Benim en sevdiğim yemek arkadaşlar pizza ve lahmacun çok severim arkadaşlar. Hangi takım tutuyorsun? Beşiktaş ve Trabzonspor. PKX numaram diye hemen göstereyim. Arkadaşlar çok basit, 174. PKX'de numaram 174 arkadaşlar. Adım Prenses Leyla, numaram 174. Sıradaki gelsin. Sıradaki sorumuz. Bu üçlü soruydu. Bu da ikili soru herhalde. Birinci, kaç yaşındasın? 8. TikTok veya Instagram kullanıyor musun? Hayır. Ama eskiden kullanıyordum Instagram tabii. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görev cezada çekeceğim şimdi. Arkadaşlar bu arada etlemeyi herkes diyor. Onu da ben nereden yapıyorum? CapCut'tan yapıyorum. Ve Irsı Hot'tan. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.